Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber parkur oynuyoruz arkadaşlar. Parkur oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Bir dakika. Ben buraya tam çözemedim arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim ya. Bu ne kadar saçma bir şey olmuş. Bu ne kadar saçma bir şey olmuş. Allah be. Neyse. Evet. Uy. O ne? O ne? Ay. Ay. Dişi kesiyor ya. Dişi. <laughs> Dişi kesiyor. <laughs> Neyse. Ben parkuru. O neydi? O neydi? Heh, neyse. Tamam, kaç kaç kaç. Arkadaşlar bu arada kıyafetim nasıl olmuş, güzel mi olmuş? Yorumlara yazın bakalım. Bir dakika, orada ne var? Yokmuş. Boşuna geldim ya ben. Neyse. Kapalı. Arkadaşlar valla ben direkt gidiyorum valla, doğru yolu bir de bilmiyorum. Sadece öylesine gidiyorum işte. <laughs> Öyle bir tane arkadaşlar gördünüz mü arkada? Aa bak orada. <laughs> Oha. Arkadaşlar şuna bakın. Dişi çürümüş sanırım. <laughs> Arkadaşlar dişi çürümüş. Bizi onun için de ağzını gidiyor ya. Ama sizin için bunu yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben parkur ustasıyım ya. Parkur ustasıyım arkadaşlar ben. Allah. Şuraya gideceğim. Ay gidemiyorum. Neyse. Arkadaşlar ben parkur ustasıyım. Arkadaşlar şöyle. Şöyle hop hop. Ve evet. Ay, ağzına geldik arkadaşlar. Uy. Neyse. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Şöyle ya şuradan direkt atlayacaksın yani. Allah. Sanırım kalbi mi şurası arkadaşlar? Kalbi mi belli değil. Kalp mi şu ama? Neyse arkadaşlar boş verin. <laughs> Ben bunu çözemedim. Allah. Allah öldüm ya. Arkadaşlar <laughs> öldüm ya. Neyse. En azından şöyle tuvaleti almışım. Arkadaşlar bu ne? Yorumları yazın ya. Kalp mi belli değil. Neyse devam edelim abi. Allah. Ay, ama arkadaşlar ben de ısınmamıştım yani. Allah. Arkadaşlar tekrar tekrar deneyeceğim şimdi. Gidemiyorum ya. Arkadaşlar gidemiyorum.
Ana tam tutturacaktım arkadaşlar. Tam tutturacaktım. Hadi. Arkadaşlar ben tam zıplama tuşuna basamıyorum ya. <laughs> Bastım sonunda arkadaşlar. Evet. Şu zıplama tuşuna. Ay. Zıplama tuşuna. Hayır. Arkadaşlar oradan zıplamayacak mıydık? Ay galiba öyleydi arkadaşlar ya. Ya ben yine basamadım zıplama tuşuna ya. Uy. Direkt öldüler ya. He ben şuradan gidecekmişiz arkadaşlar ya. Ya ben yine öldüm ya. Öf. Ölüp duruyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Geçemiyorum resmen. Geçemiyorum. Zıplama tuşuna basıyorum. Ay, ay sinir olacağım. Arkadaşlar vallahi sinir olacağım ya. Zıplama tuşuna basıyorum arkadaşlar, basıyorum. Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Abi bana ne oluyor ya? Dur. Heh. Uy. Ya zıplama tuşuna basamadım ya. Dur basacağım arkadaşlar. Bir şey söz veriyorum. Yine öldüm. Yine öldüm. Her zaman yine ölüyorum. Ya arkadaşlar ya. Ha geldi. Neyse. Arkadaşlar <laughs> annem temizlik yapıyor da siz duydunuz mu bilmiyorum ama pardon yani. Neyse. Devam edelim. Hadi geçtim arkadaşlar. <laughs> Çok şey yaptım arkadaşlar. Heyecan yaptım. Vallahi tamam geçeceğim kadar arkadaşlar. Geçeceğim. Dur. Geçemiyorum arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar ben bunu geçeyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar birkaç kez denedim ama olmadı arkadaşlar. Sanırım ben buraya geçemeyeceğim. Ama siz mutlaka şey yapın, tamam mı arkadaşlar? Ben geçemedim arkadaşlar ya. Lütfen. Geçemedim.
Ama siz bu oyunun ismini vereceğim. Siz geçin mutlaka burayı, tamam mı? Burası en zorumuz zaten. Ben ama proyum ama neyse. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben size işte daha tamam ya arkadaşlar, size doğruyu söyleyeceğim ya. Pro değilim. Ben sadece insanları böyle kandırmak için yapmıştım ya. Özür dilerim arkadaşlar. Çok pardon. Videomuzun sonuna gelelim çünkü ben burayı geçemiyorum. Baksanıza adamlar bile geçemiyor. Bakın isterseniz arkadaşlar. Bakın bakın. Hala şuradayız arkadaşlar. Sadece buradayız arkadaşlar. Buradayız. Buraya geçemiyoruz. Ve ben de şu an buradayım arkadaşlar. Buradayım. Yani arkadaşlar geçemiyoruz. O yüzden ben video bitiriyorum burada. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Hep bu arada tekrarlayalım da arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bay bay.